Hava durumu haberini de ve bütün bu özellikle Karadeniz'de heyelan meseleleri var. Ezgi Gözeger dikkatle takip ediyor. Zafer Söken, İstanbul Belediye Başkanı İmamoğlu'nun yaşadığı bu MOBESE meselesi valinin izin vermemesine itiraz etti. Bu konuda bir haber hazırlıyor. Beyza Gözeyik dünyadan farklı manşetleri aktardı. Zeray Kınacı, editörüm, bir Çalar Saat gazetesi hazırladı. İçtenlikle ve özenli bir çalışmayla Orkun Özgül çizdi. Dün gündem çalışmamızı yaparken Nihal Kemaloğlu da dikkatimi bir kere daha çekti. Dedi ki bu meselenin üzerine daha fazla gitmelisin dedi. Hem Kütahya hem de Rize'den israfın fotoğrafları. Zor zamanlardan geçerken her zamankinden daha fazla tevazu, her zamankinden daha fazla dikkatli ve tasarruflu davranmamız gerekiyor. İrfan gel. Bakın bu çocuklar ne yapsın diyoruz. Rize'de yapımı süren dev çay bardağının maliyeti kırk yedi milyon liraya ulaştı. Ne gereği var efendim? Allah aşkınıza. Ne gereği var? Diyelim Kütahya'ya geçelim. Buna ne gerek var? M H P'li Kütahya Belediyesi'nin hangi partili olup olmamasıyla ilgili değil efendim. Bunu C H P'liler, ben mesela bazı C H P'lilere de söylüyorum. Böyle bir şey oluyor. Ne yapacaksın? İşte ki, işte diyor ki mesela ne diyeyim? Heykel yapacağım diyor. Ya arkadaş bakın, zaman öyle bir zaman değil. C H P'lisi, AK Partilisi, M H P'lisi, H D P'lisi fark etmez. Zaman tasarruf zamanı. Emin olun Sayın Bahçeli de kızar buna. Hani hocamız, ben seçildiğine de sevinmiştim biliyorsunuz. Başka işlerle uğraşsın. Bıraksın süsü püsü falan, hiç onlara gerek yok. Halkımızın temel meseleleri var efendim. Esnaf.
Esnaf Sicil Gazetesi verilerine göre son bir ayda iflas eden esnaf sayısı on bin iki yüz yirmi altı, son üç ayda iflas eden esnaf sayısı ise yirmi dokuz bin üç yüz altmış.
Bir ayda on bin esnaf, son üç aydaysa yaklaşık otuz bin esnaf kepenk kapattı. C H P'li Veli Ağababa bu sayı iki bin on sekiz yılından sonra kaydedilen en yüksek iflas rakamı dedi. Esnafın sözleri sayıları destekler nitelikte.
Esnaf bitmiş yani esnaf. Şu anda biz yapan bir iş yoktur ki. Her gün her şeye zam zam geliyor yani.
Siirt'te tatlıcılık yapan esnaf her Ramazan artan tatlı tüketiminin bu yıl artmadığını dile getirdi. Bütün maliyet kalemleri arttı ama bu Ramazan müşteri artmak yerine azaldı tatlıcı dükkanlarında.
Unudur, şekeridir, yağıdır, yumurtasıdır, elektriğidir, bağkurudur, sigortasıdır. Yani esnaf bitmiyor. Türkiye'de esnaf diye bir şey kalmadı.
Maalesef esnaf bir taraftan yüksek enflasyondan dolayı zarar ediyor. Diğer taraftan kiralara geçen elektrik faturaları geliyor. Tek çare olarak da maalesef esnaf kepenk kapatmak durumunda kalıyor.
Parası olan gelip alıyor. Yani böyle orta halli insanlar tabii zor biraz.
Parası olan hala tatlı satın alabiliyor ancak orta halli diye tabir edilen kesim dahi tatlıyı unuttu bu Ramazan. Askıda ekmek almak için uzayan kuyruklar vatandaş ekonomisinin fotoğrafını çekmeye devam ediyor.
Yağmur altında uzadıkça uzayan bu kuyruk İzmir'in Buca ilçesinde kaydedildi. Hayırseverlerin bağışladığı ekmeğe ihtiyacı olanlar. Kimi şemsiyeli, kimi değil. Ekmek satın alamayan vatandaş haliyle tatlıcı dükkanının önünden dahi geçemiyor.
Mutlaka Cumhuriyet Halk Partisi'nin esnafla ilgili önerilerini hayata geçirmeli iktidar, yoksa yarın alışveriş yapacak bakkalımız, şarküterimiz kalmayacak.
Ha şu anda biz de hepimiz kapatacağız. Bu gidişle, bu gidişle yani en fazla iki ay sonra bütün esnaf kapatıyor.